Evet arkadaşlar, farklı bir hesabımdayım, şöyle göstereyim. Bir de merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim, siz nasılsınız? Buzz Lightyear'ı bunda gördüğünüz gibi gözüküyor mu lan? Ya gözükmüyor, bozuk bozuk gözüküyor. Neyse şuradan karakter tıklayalım. Şimdi bir Edgar kostümüme bakın. Sonra da yeni hesabıma bakın, şöyle şey de var. Meg'im var. Şöyle Otis'im, Ash, Chuck. Sonra kardeşimin hesabını da göstereyim. Nerede o kardeşim? Ha burada. Ha bu değil, bu şu. Bak bu. Bu da 700 kupa kastı Buzz Lightyear'da. Kitty var 11 seviyeli. Edgar'ı var. Sam'i var. Hatta yeni Brawl Pass kostümü aldı. Gözükmüyor. Tamamdır arkadaşlar, artık oynamaya geçelim. Şimdi ben burada bu harita neymiş? Harita neymiş bakalım. Burada kesinlikle Edgar almalıyım. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Edgar'da da kasıyorum. Şöyle hiper şarjlı bir Edgar. Şöyle tek bu niye geliyor derseniz. Bir de hiper şarj kostümü arkadaşlar göstereyim hemen. Şurada özel teklifler var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın hiper şarj kostümü gecenin hükümdarı Edgar. Çok sevdim. 42 rütbe Edgar'ım, görebiliyorsanız eğer. Şimdi oynuyorum. Hadi girin. Ha tamam. Arkadaşlar peki ya Buzz Lightyear'da en sevdiğiniz mod ne? Benim en sevdiğim kanat modu. Abi seninki?
Kılıç.
Güzel bir seçim. Ölüyorum derken.
Arkadaşlar abi video çekiyor, göstereyim.
Dur.
Şöyle.
Ne yapıyorsun lan? Kırmızı şoklu. Tavuk seni.
La üstüne görüyorsunuz.
Seni gidi tavuk. Tavuk bak üstüne atlarım. Gözün mözün şaşar ha.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Abone olun lütfen.
Gel lan buraya kırmızı tavuklu şoklisi. Uy canım bir lan. Lan canım bir. Rico bana son bir vursun. Aha. Karakterler. Aa 3 kişi kaldı arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bir de demeyi unuttum. Eğer yenilirsem yani birinci olamazsam birinci olamayacağım. Bir karakterime kostüm alacağım derken evet birinci olamadık. Şöyle kostümü göstereyim. Param az olduğu için. Lan dur sana Alpiş. Yok.
Beyler.
Tamam.
Abone ol de.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone sene yeni şey geldi. Kutu.
Onu açalım.
Kutu. Abi sen aç. Ben tutuyorum.
Tamam. Al.
Abi
Bir şey çıkmadı.
senin şansına tüküreyim abi.
Sende de çıktı. Neyse bay bay arkadaşlar.
Dur abi kapatma. Arkadaşlar hangi kostüm alacağım derseniz Maisie'de kostüm yoktu.
Değil mi?
Şu kostüm almayı düşünüyorum.
Evet.
Ender kostüm. Aldım gitti. Yenildiğim için kostüm.